Senin Ağustos ayı rakamları var gönderdiğim şeyde, yazıda. O rakamlar üzerinde yapacağız. Mesela zeytinyağı geçtiğimiz yıla göre %50.
Şaka yapıyorum ya. Güzel mi? Aşırı. Ne o?
Ülkemizin hemen hemen en güzel ilçesi Samandağ. Türkiye'nin en güney ucunda. Fakat neredeyse Cumhuriyet tarihimizin hiçbir döneminde hak ettiği ilgiyi, alakayı ve desteği görmemiş bir ilçemiz maalesef. Bu ilçemizin değerlerini hassasiyetle takip ediyoruz. Daha önce hepinizin bildiği üzere Samandağ Ney Kamışı'nın coğrafi işaretlemesini yapmıştık. Şimdi de Samandağ biberi. Gerçekten çok heyecanlıyız ve ciddi anlamda bir sinerji yaratacağını düşünüyoruz bu coğrafi tescilin, Samandağ biberinin. Neden diye sorarsanız, geçen hepimizin ortak dostu Fenerbahçe Spor Kulübü Başkan Yardımcısı Sayın Erol Bilecik beni aradı geçen hafta. Ya dedi, bütün futbol takımı ve yönetim kurulu sizden bir ricası var. Buyurun dedim. Samandağ biberi istiyoruz dedi. Yaklaşık 10 çuval biberi gönderdik ve çok teşekkür ettiler, memnun kaldılar. Obeziteyle mücadelede yağ yakma özelliğinden dolayı Samandağ biberi Allah'ın, Tanrı'nın işte bu coğrafyaya verdiği bir lütuf. Bunu söyledim. Tabii ki 3200 dekarlık alanda 6-7 bin ton arasında üretilen bir mahsulden bahsediyoruz. Bu yeterli değil. Özellikle tarım teknolojilerini kullanarak seracılığı ve çeşitli konularda zaten Kalkınma Ajansı'nın destekleri var. Destekleyerek bu 6-7 bin tonu 10 bin, 15 bin tonlara çıkarmamız lazım. Neden derseniz, bu coğrafi işaretten sonra bu biberin talebi daha da artacak.
Evet. Ve bu biber şu an sadece iç piyasada tüketiliyor. Kısa zamanda uluslararası tesciline de müracaat edeceğiz. Kilogram fiyatı 8 TL şu an. Tüketiciye değil ama hallerde satılan fiyatı. Bu da bana göre yeterli bir fiyat değil. Daha çok taleple bu biberin fiyatının artacağı kanaati taşımaktayız.
ATSO'nun Samandağ'ında, Hatay'ımızda üretilen biberimizin şekilde yaklaşımı olmuşlardır ve önümüzdeki süreçte bunlardan dediği gibi bu sebepten dolayı ATSO'ya, değerli hocamıza, Kadriye Şahin hocamıza emeklerinden dolayı isteyen ülkemizin muhtelif bölgelerinden arkadaşlarımız söz konusu. Bu bizi mutlu ediyor.
Peki ben Sayın Kamacı'ya teşekkür ettim. Şimdi bu süreç nasıl ilerliyor?
Ziraat olarak çalışmalarımıza 2015 yılında başladık ve Mustafa Kemal Üniversitesi ile ATSO'yla bir protokol imzaladık.
Akademisyen hocası, bütün coğrafi işaretlemelerde beraber çalıştık. Buyurun. Çok iyi bilen ve Samandağ bölgesinde aktivite gösteren, hepimizin bildiği fidan sektörünü çok iyi bilen ve Samandağ bölgesinde aktivite gösteren, hepimizin bildiği fidan mevkinde. Sünel
İklim yapısı ve alüvyon topraklarından kaynaklı çok kendine has bir aroması var. O aromayı yani siz yutarken bile ağzınızda hissedersiniz. Ayrıca da 3 tane damarı vardır ve Türkiye'nin en acı biberidir. Türkiye'nin en acı biberi olduğu kesindir.
Bu işin laboratuvarı, bu işin mutfağı Mustafa Kemal Üniversitesi'nde, özellikle de Ziraat Fakültesi Bahçe Bilimleri bölümü ile Gıda Mühendisliği bölümünde yapılmıştır.